Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Gökpınar'a geldik. Turistlerin geldiği yer. Sivas'ın en güzel yeri. Değil mi?
Gürünün en güzel yeri Sivas'ın değil.
Yani Gürünün en güzel yeri. Bakın burada böyle şeyler var. Çok güzel. Tutsana şunu Asya. Bakın böyle.
Çantama koyuyorum ha.
Tam koy. Kalpli var. Nasıl böyle Yunuslu gemili var. Böyle kırmızılı kalpli var. Yeşilli var.
350 TL.
350.
Fiyatlarını da söyle bak, bunların fiyatları da önemli.
Böyle var. Her çeşidinden var arkadaşlar. Bakın böyle sesli kar küreleri var.
Mesela sessiz kar küreler 100 liraymış.
Sesler 100 lira. Bakın böyle kar küreleri var.
Ay ben bunu alırım ya.
Şu şekilde sevgililer için, normal evler için süsler.
Çok tatlı ama kırılır bu.
Böyle var. Bak o da sesliymiş.
Bekle. Bunda ışığını açınca bir de şey oluyor.
Şu şekilde. Böyle arkadaşlar.
Çekiyor kendiliğinden.
Ses çıkıyor, ışığı var. Kendi kendine de dönebiliyor arkadaşlar. Böyle güzel yerler.
Ama ben en çok şunları beğendim ya.
Gelmenizi tavsiye ediyorum. Neyi? Onu mu beğendin? Evet, çok tatlı.
Evet, bunları çok beğendim.
Baksanıza ya.
Acayip güzel.
Ben bunu daha çok beğendim. Ama ışıklı sesli olan da güzel.
Ama pahalı.
Bakın böyle sevgilinize hediye edebileceğiniz peluşlar, oyuncaklar böyle.
Peluşlar değil. Bunlar
Böyle sevgili kutusu. Ondan sonra burada yeni çocuğunuz olacaksa ona bir tane <laughs> hediye alabilirsiniz buradan peluş. Ondan sonra burada böyle çaydanlık sesleri var.
çantalar var böyle.
Çantalar var. İpek yeni örülmüş taze. Burada buzdolabı stickerları var. Balıklı, I love you'lu. Şöyle 3 boyutlu, açacaklı.
Gel bir de şeylere bakalım.
Size takıları göstereceğim şimdi arkadaşlar. Şöyle çok tatlı takılar var burada. Baksana ben en çok bunu beğendim.
Evet, ben mesela bunlardan bir tanesini alacağım.
Şöyle papatyalı olan var ya.
Aa, ben de beğendim bunu.
Şunu.
Aa, bunu nasıl beğenmedi ya?
Şunu.
Bu çok güzel bir şey bir defa.
Evet baksanıza her sarı var ya. Böyle turistler için.
Sarı yakıyor bu arada.
Evet. Böyle altta böyle büyük şeyler var.
Ben bunları da soracağım.
Şu yeşiller var. Görüyor musunuz? Şöyle göster bak.
75 TL.
Bak böyle büyükler de var arkadaşlar.
Bak şu da güzel değil mi? Bak bu da güzel.
Büyükler de var.
Bayağı bayıldım.
Burada hav havlar var. Baksanıza güzel güzel hav havlar var burada. Sadece 50 TL.
Ben en çok şunu beğendim bu arada. Şu çok güzel.
Evet. Şöyle sadece 50 TL arkadaşlar. Şuradaki kolyeler de sadece 75 TL ama gel görden daha ucuz alabilirsiniz. <laughs>
Gel gel gel.
Geliyorum. Bakın burada da böyle hav havlar, bilezikler.
Böyle erkekler için değil
Evet. Böyle güzel güzel takılar satıyor. Burada şey, tesbihler var.
Gözlüklü.
Gözlükler var. Yüzük.
Yüzükler var. Yüzükler kaç lira bir sorayım ya.
Yüzük var. Sonra bu arada ihtiyacınız olursa peçeteler, çakmaklar, ıslak mendiller, cips de var.
Yüzükler 50 liraymış.
Cips var, saat var. Her şey var arkadaşlar burada.
Duymuyorsun sen herhalde. 50 TL'ymiş bu yüzükler.
Yüzükler 50 TL'ymiş. Bakın gözlükler de var. Her şey var 70 lira. 75 lira çok fiyat. Burada isterseniz susadınız, içecek istediniz. Aha burada. Burası mangal yapma alanı arkadaşlar.
Evet gel bakalım. Gel şurayı da bakalım gel.
Böyle kahve fincanları var. Kupalar var tatlı tatlı.
Şöyle göster.
Böyle tarak setimiz var. Tarak seti.
Baştan Antalya'dakiler.
Burada böyle ev süsleri var. Sivas yazan. Sivas'tan aldığımız için Sivas yazan böyle süsler var. Ondan sonra burada aynamız var.
100 liraymış ya.
Aynalar var. Böyle anahtarlıklar var.
Bebekler var.
Evet. Bakın burada Barbie bebekler var. Böyle plastik anahtarlıklar var.
O kırtasiyede de var canım, onu göstermeyeyim.
Her çeşit Disneyland'dan. Böyle buraya gelmenizi tavsiye ediyorum. İsterseniz buradan evet şu şekilde. Gelin gel gel.
Gel gezelim gel.
Bakın burada açacaklar da var.
Onları gösterdim gel.
Ay, hayır açacak göstermedim. Bakın burada tatlı tatlı açacaklar da var.
Burada mısırlar var.
İsterseniz mısır alabiliyorsunuz, limonata alabiliyorsunuz, dondurma alabiliyorsunuz. Burada oturma yerleri var.
Hı hı.
Böyle normal evet.
Birazcık kalabalık ama.
Buradan şey alalım. Çünkü turist yeri kardeşim burası turist. Şurada yukarıda restoran var. Balık restoranı.
Bir de çok kilometre değil, sadece 10 kilometre Gürün'e.
Evet. Evet. Şöyle suyu var.
Gel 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 gel.
Berrak suyu var.
Berrak suyu göstersin o zamana kadar.
Arkadaşlar. Berrak suyu çok iyi değil mi arkadaşlar? Ama çok soğuk. 18 eksi derece yani. O derece soğuk bir şey. Şöyle restoranda şuradaki merdivenlerden çıkartıyorsunuz. Şöyle bir tane restoran var da ben oraya gidemem. Yasak benim gitmem. Burada şey var arkadaşlar. Özel isim yazdırabiliyorsunuz burada. Bak mesela şuradaki bileziklere özel isim yazdırabiliyorsunuz.
Evet bunlar da güzel.
Beşiktaşlıysanız, Fenerliyseniz, Galatasaraylıysanız. Şu takım ne ya? Bakayım hangi takım?
Bu mu Trabzon?
Türkiye herhalde. Türkiye takımı var.
Türkiye, evet Türkiye.
Burada renkli renkli şeyler var. Bunların <laughs> üstüne isminizi yazdırıyorsunuz arkadaşlar.
Mesela böyle.
Bak bunların üstüne yazdırabiliyorsunuz. Hepsinin üstüne isminizi yazdırabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel.
Evet çok güzel.
Bak böyle bilezikler var arkadaşlar. Şöyle isimli. Burası özel isim yazdırma değil mi?
Evet.
Yanlış hatırlamıyorsam. Bak burada tablolar da var.
Evet.
Satıyorlar.
Evet. Burada normalde Yunuslar da vardı ama Yunuslar gitti.
Evet. Kaldırıldı.
Ne?
Neymiş efendim? Doğanın görünümünü bozuyormuş.
Evet.
Neyim bakın.
Ay suyun 18 santim arkadaşlar.
Tam olarak bayağı derin. Tamam mı?
Baksanıza buradan çok kısa gözüküyor ama çok uzun yani böyle.
Hangi çöp yani çöp yok aslında, şey var, yaprak var.
Hı hı. Evet.
Çok kalın. Şöyle çok güzel ama suyu bayağı da soğuk değil mi?
Evet. Gel birazcık şuradaki nehirleri.
Şuraya gitsek ya, oraya gitmedik kız.
Tamam ya, oraya da gidelim. Hadi.
Burası soğuk biraz arkadaşlar. Ben soktum ayağımı. İşte ayağımı sokarken de size göstereceğim. Bu yasak ama ben kuralları çiğneyeceğim biraz.
Yasak değil.
Hayır, girmek yasak. Ben ayaklarımı sokmayacağım. Direkt gireceğim içine.
Ciddi olamazsın.
Ayaklarım ayak daha demin girdim ya ayaklarımla.
Evet.
Öyle yapacağım.
Ha. Gel gel. Gel şimdi sana ne göstereceğiz.
Şöyle suyu çok iyi arkadaşlar.
İçilebilir su üstte bu arada.
Evet.
Ayaklarını sokmak
Dağdan gelen su var arkadaşlar. Burada içebiliyorsunuz. Şu şekilde tertemiz.
şöyle ayağını gel burada sokabiliriz.
He, ayağınızı sokabiliyorsunuz.
Gel soksana.
Bak sokuyor, görüyor musunuz? Bak.
Beni çekme, beni çekme ya.
Seni çekme, ayaklarını çekiyorum.
Ayaklarım da mı olur?
Bunda ne güzel. Görüyor musunuz şelale?
Hı hı.
Biraz şelaleden az akıyor ama.
Neyse hadi gel.
Güzel bir içilebilir şelale suyumuz var.
Beni çekmedin değil mi? Bak korkuyorum böyle.
Yok çekmedim, ayaklarını çektim yavrum ya. Seni çekmem ben.
Ayaklarım. Tamam çekmesen çek.
Ben isteyenlere soruyorum çekmemi isterseniz diye. Ona göre. <laughs> Böyle seni oradan nasıl çekeyim kızım? Bakın burada da içilebilir su var. Görüyorsunuz. Bir içsem mi ya? Ne dersin, içeyim mi?
Üstte içiliyor.
Buradan, oradan geliyor.
Buradan da içilebiliyor.
Oradan geliyor.
Gel oradan da içilebiliyor.
Güzel bir şelale var. Görüyor musunuz? Yukarıya çıkıyorsunuz. Ha. Gidiyor. <laughs> Arkadaşım Kuzeşkom gidiyor.
Arkadaşım söylemeyin. Ben arkadaşım
Sen benim kuzenimsin, tamam mı?
Hayır dediğim
Görüyorsunuz. Berrak su içti. Yüzünü göstermedim.
gösterme.
Ben de içsem mi ya? Ay alamadım, vermedi.
Ben çekmiyorum.
Neyse sonraki dönüşte alırız arkadaşlar.
Bak tamam hadi ya.
Güzel berrak suyu var böyle. Yok bunlar gelin ha. Böyle bir tane kuyu var eskiden.
Var bunları içine
Eskiden kalma bir tane su kuyusu var arkadaşlar.
İçine tükürüyorlar vardı.
Evet, su kuyusu var. İçinde para atmışlar. İçinde para var. 1 lira atmışlar.
Sadaka kutusu zannetmişler herhalde.
Ha. Şans suyu satmışlar. Böyle ama bayağı güzel suyu değil mi? Mavi. Ama şu tarafta diyorsun tutmuşlar.
Zeynep. Zeynep.
Heh.
TikTok'u mu kuracaksın sen bunu?
YouTube'a.
Ha.
TikTok kanalım yok ki be.
Kimin var?
Hiç kimsenin. Bakın buradan yukarıya çıkıyoruz. Allah bilir nereye gidiyoruz. Bilmeden öyle bir turluyoruz arkadaşlar. Aa bak çocuk girdi orada. Baksanıza suya ya. Çok iyi.
Tamam iyi kapat bari, dağları da çekmeyeceksin.
Tamam şimdi burada kapatıyorum. Devam. Suya gelince devam edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ay Defne.
Yukarıdan bir suyu gösteriyorum size. <laughs> Dağdan çıkıyorum şu an. Bakın dağlar. Dağlı taşlı yerlerden çıkıyorum size bunu göstermek için. Şu şekilde suyu var. Heh geldik.
Şöyle bakın buralarda oturabiliyorsunuz. Şöyle soğuk su. Önüme bakmadan geçiyorum. Bakın yukarılara yapabiliyorsunuz.
Zeynep düşeceksin.
Ne düşerim yani düz yol. Ha yoruldum. Şöyle.
Ben yoruldum.
Burada kuğular, ördekler falan da var arkadaşlar. Değil mi? Ah.
Mesiri alalım şekli gidiyor.
Yorgunlukla geldim. Nedense biz yukarıya çıkıyoruz. Allah bilir neden.
Zeynep seni bulduğum iyi oldu biliyor musun? Var ya yok kadar kaybolurdum.
Şöyle mangal yapıyorlar dediğim gibi. Burada balık yapıyorlar. Kamera pislendi, kusura bakmayın. Kamera pislendi. Ha sildim. Oldu mu?
Ne?
Olmadı. Kamera pislendi ya. Kameraya ara mı kondu arkadaşlar? Ne oldu? Kamera pislendi.
Zeynep yeter yani, bir iki dakikalık çekeceksin yani.
2 dakika değil ki bu videolar. Yok bu short video çekmiyorum ben. Uzun.
YouTube mu?
Evet, YouTube videosu çekiyorum. Short video çekmiyorum. Böyle ay ya arkadaşlar bulanıklaştı ya. İyi misiniz siz? Kameranızı silin dur.
İyiler tabii Zeynep, senin hala aklın durmuş herhalde TikTok çek, ay işte YouTube çeke çeke.
Gözlerinizi silin. Ama kameralar şey olmuş. Kameraya baksana.
E siz iyi misiniz diyorsun yani. <laughs> Telefonun içinde değiller herhalde onlar.
Ay kör olduklarını sanmasınlar diye diyorum. Buradan ha bak burada çeşme var el yıkama. Ya bulanıklaştı. Arkadaşlar bakın burada.
E çünkü bulanık ondan.
Burada çeşme var. Şey mangal yapıyorlar ya buradan. O yüzden bulanık ama siz görüyorsunuzdur, görüyorsunuzdur. Biraz bulanık. Gözünüz kör sanmayın ha.
Allah'ım niye sansınlar ya?
Sanarlar valla, ben de oluyor. Ben gözüm kör mü sanıyorum?
E sende olanlar ya başka birisinde.
Şuradan <laughs> boş ver, oradan çıkmayalım. Şuradan çıkalım. Heh.
Zeynep küçüğe düşerse.
Allah. Heh. Geldik şu şekilde.
Aileni de çekmeyeceksin herhalde.
Annem yok çekmem. Onlar izin vermiyor. Veren de istemiyor.
Ben de istemiyorum.
YouTube'a doğmak istemeyenler. Ama Gürün'den ayrılsaydın görürlerdi seni. Gürün'de izleyen çok yoktur. İnternet yok. Burada da çeşmemiz var. Çöp kutuları var.
La günün internet olmadığını nereden biliyorsun? Merkezinde var.
Vallahi ben geliyorum. Gene internet yok yani. Gene internet yok yani. Arkadaşlar böyle burada mangal yapıyorlar.
Ama sanki İstanbul'da çok var yani.
Böyle oturacak yerler var. Şuraya göstereyim. Şu bakın. Böyle mangal.
Zeynep kapat artık, yok. Yani böyle şey yok.
Evet. Ayaklarımızı sokacağımız zaman açacağım videoyu. Arkadaşlar şimdi biz gideceğiz.
Bana yeter sakın.
Arkadaşlar geri dönüyoruz. Ha, mani mani aldı.
Money money. <laughs> Money money.
Evet arkadaşlar gidiyoruz.
Aman bunlar da gezmeyi sevmiyor yani.
Yani.
Şöyle bir tane arkadaşım var. Kuzişim var benim kuzişim.
Arkadaş.
Arkadaş diyelim. Biz birbirimizi arkadaş olarak görüyoruz.
E niye? Çünkü yaşıtız yani, ben seni kuzen olarak görmüyorum açıkçası.
Ben de. <laughs> Ben Beren'i de öyle görmüyorum aslında.
E görmeyiz niye? Çünkü
Beren benim şeyin gibi. Beren benim kardeşim gibi.
Ani cipsini almış gitmiş.
Ha. Cips almış geliyorlar. Cips almış geliyorlar. Biz de burada video çekiyoruz. Arkadaşlar cips almış göstermek istemedikleri için göstermiyorum. Sensörlemeyi bilmediğim için. <laughs> Allah.
Ay biliyor musun ya? Ay Zeynep çekmeseydin ya.
Ayağım taşı takıldı.
Gerçekten bir gün düşeceksin ama suyun içine mi düşeceksin yoksa karada mı düşeceksin belirsiz.
Bu arada videoyu sen çekersin ha suyun içine girdiğimde. Tamam mı?
<laughs>
Hayır, ondan sonra ben sana şey yaparım. Alırım telefonu.
Yok telefonla alma. Bana normal ayrı bir fotoğraf çek, tamam mı? Ya da telefonun içine alma. Ben orada gözükmek istemiyorum.
Hayır, sen beni çekeceksin oğlum. Sen beni gözükmeyeceksin.
Tamam ya sen çekeceksin.
Heh, tamam. Video çekeceğim. Ondan sonra ben sana bay bay arkadaşlar dediğimde kapatacağım.
Ay çekirdek de güzelmiş ha.
Ben yemedim. Arkadaşlar böyle Yunusları buraya kaldırmışlar arkadaşlar.
Zeynep bunun içinde ağlamayacaksın herhalde değil mi?
<laughs> Ya ağlarmış. Ya üzgün ses yapıyorum. Ben böyle insanlar gördüğü gibi hani videoların arasında fotolar koyuyorlar ya.
Hı.
Beceremiyorum. Ses koyuyorlar ya.
Anam geçsin, siz bana bakmayın, ben tutarım.
Beceremiyorum.
Siz de düşürün, size dayanıverin.
Böyle merdivenlerden tekrar iniyorum. Yok inmiyor. Size göstermedim arkadaşlar ya. Yalan söyledim. Arkadaşlar yalan söyledim size ben ya.
Allah'ım beyin gitti herhalde Zeynep'te. <laughs>
Arkadaşlar şöyle bir köprüden geçiyoruz. Ay suyu da çok güzel. Burada.
Zeynep ilk önce takılara bakalım ondan sonra ya da takılara bak, para ıslanır ya şimdi.
Tamam. Tamam.
Ben girmeyeceğim ya, ben sadece oturarak gireceğim.
Arkadaşlar. Tamam.
Çünkü ıslanır diye korkuyorum.
Arkadaşlar burada balıklar var da gözükmüyor. Saklandılar. Böyle saklanıyor.
Zeynep benim arkamı çekme.
Tamam, çekmiyorum. Ayakların gözüküyor sadece. O da zar zor. Çat diye mi kız? Hayır, ben bunu YouTube'a yayınlayamayabilirim. Neden biliyor musun? Çünkü benim YouTube'da bazen doğrulama istiyor. Takipçilerim mesajlaş, konuş diye. Hayır yapıyorum.
Senin kaç takipçin var acaba? Sana soruyorum.
Çok yok.
Bir.
Abartma ya. 30 var.
Nasıl aklın ya?
O bile ne çok şaşırtacağım bir şey de.
30 yok tabii.
Ya var.
Kimler takip ediyor?
Ne bileyim ben ya, hiç bakmıyorum. Ya bildiğim yani benim tanımadığım kişiler takip ediyor. Teyzem falan değil yani. Teyzeme de söyleyeyim de takip etsin. Teyzemlere söyleyeceğim.
Diyebiliriz belki.
Teyzemlere söyleyeyim de beni takip etsinler. Teyzelerim beni takip edin ne olur.
Ben takip edin be.
Burada bir ırmağımız var.
Gökpınar'da ırmak. Ne arar? Kafeyi de göstereceğiz değil mi?
Hayır.
Niye göstermiyor? Havuz kafe var ya. Orayı da gösterelim.
Ha, kafeyi mi? Ben kafa zannettim lan.
Ha, orada. <laughs> Pardon.
Kafayı göstereceğiz.
Arkadaşlar ben şimdi bu suyu gireceğim. Hangisine gireyim, buna mı buna mı? Bence buna girelim.
Bence oradan şöyle çık, tamam mı?
Yok ya.
<laughs> Bence şuradan şöyle git.
Saçmalama saçmalama.
Ben seni kurtarayım.
Çok az girebileceğim. Arkadaşlar şuradan geçerim.
Şuradan gir.
Tamam tut.
Ve tutayım.
Kamerayı güzel çek ha. Arkadaşlar giriyorum. Buz gibi ha su. Allahu Ekber. <laughs> Arkadaşlar su buz gibi. Girmek yasak arkadaşlar, ben girdim. Konuşsana lan. <laughs> Arkadaşlar. Buz buz. Ya denemeyin. Buz gibi no. Denemeyin. <laughs> Götüm donuyor.
Nereye gidiyorsun lan?
Size bir tane arka taş çıkartacağım arkadaşlar. Hangi taşı çıkartayım?
Hiçbir taşı çıkarma bence. Yoksa ayağına kramp girecek, sonra öleceğim, bunu bil.
Yok çıkart. Bir tane çıkartacağım. Buradan bir tane. Heh. Arkadaşlar bakın taşlar var buranın da.
Şu taşı at gitsin. Şu güzel.
Şu da güzel. Şu da güzel.
Onu da ver.
Ben bunu aldım. Tamam arkadaşlar bu görüyorsunuz.
Ay, elimi gösterme.
Su ve berrak. Aha size boy veriyorum.
<laughs>
Çek şurayı. Bir de beni çek. Görüyor musunuz? Boy farkını görüyor musunuz? İşte o berraklığından dibi gözüküyor.
Hadi Zeynep. Hadi Zeynep.
Siz o derinliği görmüyor musunuz? Islandım o.
Birazcık da Gökpınar Gölü çekeyim.
Islandım çıkıyorum.
Tamam.
Allah.
Hadi desene hoşçakalın diye.
Ana. Yandık lo. <laughs> Çeksene lan beni. Yandık lo lan. Donduk lo. Yandık değil. <laughs> Ya donduk lo. Ah.
Lol demesen tam süper olacak ama.
Lo lo. Al sana inat lo. Arkadaşlar götüm ıslandı ya.
Hadi. Hadi.
Arkadaşlar. Evet, şu şekilde.
Hadi ben de gideyim.
Aldım kamerayı. Benim kuzişim de girecek.
Ya beni çekme.
Çekmiyorum.
Dur bakalım abi.
Buz gibi mi?
Az kalsın geberecektim.
Görüyorsunuz böyle. Girdim daha demin. Hadi yürü yürü. Yürü lo.
Yürüyorum lo.
Kafayı göstereceğiz daha lo.
Çiçek yok ki be.
Ya Zeynep lütfen kafe deme.
Restoranı gösterdik.
Kafa diye anlıyorum ya.
Tamam. Kahve. <laughs> Havuz kafe nerede?
Tamam dur bir şey alalım da ondan sonra. Tamam neyse havuz karşımızda.
Şöyle bir ırmağı da var Gökpınar'ın ha. Lu.
Lu deme ya.
Sana inat lu.
Oturalım. <laughs>
Şöyle şarıl şarıl bir akan ırmağımız var. Vallahi harika ha.
Aa işte böyle. Ama havuzu yok.
Bunu ha havuzu yok, doğru.
Hadi gidelim.
Havuz da gelin gösterelim şu kafayı. Dur ya bir göstererek ya. Ayıptır, günahtır ya. Daha şuradan görmediler lo. Şurası suyunu almışlar, kapalı. Neden kapalı? Neden kapalı?
Ne bileyim ben ya.
Açık.
Buranın tarihçisi miyim ben?
Allah şuradan çimenlerden yürek. Bu arada terliklerim pembe. Ben altın pembe, üstüm pembe. Her yerim pembe lo. <laughs>
Saçım pembe değil ama.
Saçımı da pembeyi boyadım. Ne olacak ki? Heh. Bakın şuradaki su vardı burada. Şu vardı burada. Şu vardı.
Hı hı.
Boşaltmışlar. Şöyle bir kafesi var.
Hı hı. Hı hı.
Görüyorsunuz artık. Hadi gidelim. Bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar bu kadar.
Şimdi bir daha gezeceğiz o takı yerini. Niye? Çünkü ben bir şey alacağım.
Evet bir şey alacakmış lo.
Belki Zeynep'e de alırım.
Bir de alırsan çok sevinirim.
<laughs> Alırsan çok sevinirim.
Annem bana bir...
Parkı da çekeriz sonra, tamam mı? Park da güzel.
Şimdiden çekelim Allah Allah. Aa bak şu havuzu da çekeceğiz.
Ha.
Şurada bir şey var arkadaşlar. Park var.
Hı hı.
Çocuklarınızı buraya bırakabilirsiniz. Şöyle Madagaskar karakterleri var. Dur şuradan yakından çekeyim.
Zeynep onlar gelmesinler. Bırak biz burada oyun oynarız ha.
Heh dur. Şunları göstereyim. Lo. Göstereyim lo.
Tamam low.
Şurada maymunumuz var. Madagaskar karakteri, zebramız.
Hı hı.
Maymunu. Bakın Alex. Şöyle bir zürafa. Şöyle bir tatlı tatlı bir tane park var. Hı. Traktör var.
Ama Darende'nin parkı daha güzeldi bu arada.
Hangi park?
Darende'nin bir tane parkı vardı şu tesislerin yanında. O çok güzeldi bu arada.
Ha, hiç bilmiyorum. Hiç görmedim. Darende'deki de şelaleye bir gideriz ha. Ne dersin?
Hı, olabilir bence.
Gideriz şelale.
Hı.
Yo gittim ama tekrar gideceğim.
Ben... Öf ya şelalede hiçbir şey yok. Somuncu Baba'ya gidelim. Bir de orada kapalı çarşıya gidelim.
Gideriz gideriz hadi bak.
Ama bunlar gezmiyor ya, ne kadar tembel çıktılar değil mi?
Yani şey terelliğe gideceğiz arkadaşlar.
Şurayı da çeksene.
Arkadaşlar burada. Ha 100 lira. Ha, kişi başı 100 lira arkadaşlar.
Sordun mu?
Ha sorduk. Kişi başı 100 lira arkadaşlar. Şöyle güzel bir suyu var. Çocuklara bunları bindiriyorsunuz. Çocukları böyle şeylere bindiriyorsunuz.
Erva bitmiş.
Çeviriyorlar, çeviriyorlar. İlerliyorlar. Geriliyorlar, geriliyorlar. Geriye gidiyorlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Görüyorsunuz. Böyle bir yer. Gökpınar'da ha gelin. Görün Gökpınar. Böyle bir yer.
Aa, Gökpınar yazısını da göster.
Aha. Aha size gösterelim. Gökpınar. Hı. Ha orada da görün var. Gökpınar. Nazar boncuğu da koymuşlar.
Hello. Tam Sivaslı olduk Lu. Lütfen yerlere çöp atmayınız derken yosun tutması. Acaba neden yosun? Bir şey diyeceğim. Sen bilirsin burası neden yosun tutuyor? Şurası. Mavi mavi şeyi yosun tutmuşlar.
Ya ben nereden bileyim, ben burada mı yaşadım ömür boyu?
He, burada yaşadım.
Ya bunların içinde mi yaşadım?
Aa bak biz bunları